Evet.
Puan kaybettiği maçlarda bizden.
Ben şunu söyleyeyim. Haftaya da Kayseri ile oynayacak.
Hı hı.
Benzer durumdaki bir takım. Birçok arkadaşım bana beş sarı kartlı Eyüp maçından sonra bak beş sarı kartlı Kayseri maçını soruyor.
İzlemişler bugün maçı. Kasımpaşa maçını.
İzlemediler muhtemelen ama beş sarı kartı görünce sosyal medyadan yangın yapmayı seviyorlar.
Evet.
Gördüğüm kadarıyla zeka seviyesi gittikçe düşüyor. Ben de ona göre bir yorum yapayım. Başka türlü anlamıyorlar galiba.
<laughs> Eyvah eyvah.
Geldi.
Şimdi bütün maçları seyrettiğim için Kayserispor final maçı oynuyor.
Geliyor.
Tamam mı? Final maçı. Final maçı oynarken agresiflik, hırs, gördüğün kartların şekli bambaşka. Adam bugün on kişiyle Kasımpaşa'yı yenerse yüzde doksan ligde kalıyor. Ve bunun motivasyonuyla görülen kartların hiçbiri bir sonraki haftayı düş- düşünerek değil. Şimdi gel Eyüp maçına. İlla ki o Eyüp maçını bana bir daha konuşturacaklar. Söyleyeyim. Sezonun oyuncusu geçen sene, pardon sezonun ilk yarısında Yunus Akgün'dü. Ahmet Kutucu ile beraber. Yanlış hatırlamıyorsam Konya maçında gördükleri kartların çoğu keyfi. Ve aynı Ahmet Kutucu sezonun ilk yarısının en iyi oyuncusu devre arasında Galatasaray'a gitti. Şimdi Allah'ın bir hikmeti mi? İnsanı dönüp dolaşıp konuşturtmayın bir daha ya. Bak ben bir daha konuşmadıkça illaki burada sosyal medyadan yazıyorsunuz. Peki yazıyorsanız al söylüyorum. Maçları izleyin. Bugün Kayseri Kasımpaşa maçını kan gövdeyi götürüyor. Yani tabanlar, tekmeler havada uçuşuyor. Çünkü kümede kalma mücadelesi var. Orada can derdine düşmüş adam. Gördüğü kartlar adamın haftaya kimle oynadığını falan hatırlamadığına yüzde bir milyon eminim. Ama Eyüp bu sene böyle bir kan revan içerisinde final gibi bir maç oynamadı. Göztepe oynamadı, Samsun oynamadı. Bunlar sezonu rahat geçiren takımlar. Bu takımların oyuncuları büyük maçları ararlar, beklerler. Ve Eyüp bu kadar formdayken en iyi beş tane oyuncusu kart gördüğü zaman ben bunu eleştiririm. Senin Feriştah'ın gelse
Evet, zorlu deplasmandan galibiyetle döndük. Kayseri maçına doğru bekleyişimizi sürdürüyoruz. Kayseri'nin sekiz civarında eksiği bulunuyor. Galatasaray, pardon, Kollanan Saray <coughs> Fenerbahçe'nin rakibinin bilerek kartlarının bitirdiğini, bile bile yaptığını söylemekte, medyası söylemekte, algı çalışmalarına başladılar. Fenerbahçe'ye karşı Kayseri'nin maçı satmaya, hatta diyor ki maça gitmeyin falan muhabbetleri dönmeye başladı. Ama bir laf var, kişi kendinden bilir işi, artı hırsız, hırsızlık yapan kişi herkesin hırsız olduğunu zanneder. Biz böyle değiliz. Biz üç puanı almaya çalışacağız. Elimizden geldiğince herkesi susturacağız. Peşini takip etmeyi bırakmayacağız. Onlar ne kadar kullan, kullansalar da, ne kadar rakipler onlara karşı yatsa da zannediyorlar ki herkes onlar gibi yapıyor. Bunu görüyorlar. Mesela atıyorum Eyüpspor maçındaki Ahmet Kutucu'nun bilerek oynamaması, akabinde onlara transfer olması gibi işlerin döndüğünü zannediyorlar. Çünkü bunlar hep bu şekilde çalıştıkları için, bu şekilde kolay puanlar aldıkları için herkesin kendileri gibi olduklarını <coughs> düşünüyorlar. Samsunspor'daki mesela atıyorum Emre Kılınç'tır, Okan Koçuk'tur, akıllarıyla beyinleri, kalpleri hepsi çalışıyormuş. Yüksel Yıldırım'ın da mesela önden hazırlık yapması gibi, birçok kulübün onlara destek olması gibi gibi sayabiliriz. Ben mesela niye ligde hiçbir takıma güvenemiyorum, güvenemiyorum? Mesela Fenerbahçe atıyorum Galatasaray'ın puan kaybedeceği maç soracak olsalar benim aklıma Trabzon geliyor şu anda. O da yine o da kaybetmez de bu sene onların arası açıldı. Onların kümesine düşme, düş, düşmemesi Trabzon'un bir ara kümeye oynuyorlardı ya. Hiç Galatasaray'ın umurunda olmadı. Hatta dalga geçtiler. Vurup yenip attılar bir kenara. <coughs> Ama bir gün bunları anlayacaklardı. Trabzon'da bunu gördü. Onlara karşı ona göre davranacak diye umuyorum. Onların yanında birçok takım var. Bak Antep var. Kayseri var. Kayseri maçına gittiler mesela. Hiç sesleri çıkmadı. Fenerbahçe'ye karşı kendi sahasında yenildiler. Farklı yenildiler. Ona rağmen çırım çırım çığırdılar. Bas bas bağırdılar. Ama ne, onlar ne yaptılar? Gittiler dağda gezdiler. Kayseri geçen sene geldi. Onların otelinde rahat rahat gezdiler, yenildiler, güzelce evlerine yolladılar. Şimdi ise ne yapıyorlar? Söyleniyorlar değil mi? Ama bakın Sivas ölümünü oynadı Fenerbahçe'ye karşı. Ben gittim kendi canlı canlı gözlerimle izledim. Maçın yerinde izledim. İlk yarı elinden geleni yaptı. Talisca farkıyla Fenerbahçe yıldızlarıyla öne geçti. Oyunu tutmaya çalıştı. Ayağa pas yapan, pres yapan oyuncularımız vardı. Mevcuttu. Kadromuz iyiydi. Kazanmasını bildik. Ama bunlar bak kadrosu şu anda düşüşte, bir tane oyuncuyla ilerlemeye çalışıyor. Artı medyası, takımı, rakibi falan destek vere vere buraya kadar geldiler. Bundan sonra inşallah ayaklarına çelme takacağız. Elimizden geleceği, geleceği yapacağız. Önümüze bakacağız. Abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Selametle kalın.